Galatasaray'ın yedekleriyle Fenerbahçe'nin asları berabere kaldı. Bunu söylüyorum, kızıyorlar bana. Arkadaşlar kim yoktu diyor. Lan adam sakattan yeni çıkmış yarım adam. İlkay sakattan yeni çıkmış yarım adam. Sağ bekin zaten yok devşirme. Sol bekin üçüncüsü.
Şöyle tamamlayayım mı seni? Osimhen 1,5 antrenmanla maça çıktı. Lemina 2 antrenmanla maça çıktı. İlkay Gündoğan hafta içinde bir antrenmana çıkamadı. Sakatlanmasın diye tedavi gördü, dinlendirildi. İlkay daha yeni döndü. Yani Yunus, Kaan bunlar Saint Julia maçındaki gibi bir kulübe olmasın diye hani oynamayacakları garanti ama orada dursunlar diye kadroya alındı. Abi Singo yok ideal 11'den.
Şimdi Yunus Ali Naci daha iyi bilir.
Jakobs yok.
Ali Naci daha iyi bilir. Ben bilgi vereceğim şeyle ilgili, Yunus'la ilgili. Yunus'u oraya oynatmaya götürmemiştim.